Melek yüzlü torunum benim. Allah yazını da yüzün kadar güzel yazar inşallah. Hiç kıyamıyorum sana. Özlüyorsun değil mi babayı? Olmuyor böyle yalnız değil mi ama? Ah, zaten yalnızlık Allah'a mahsus talihsiz yavrum. Allah kullarını yalnız kalmasınlar diye birbirine yazmış değil mi güzel evladım? Ama sen böyle babandan, dedenden, akrabalarından ayrı kaldın canım torunum benim. Ama bitecek bu günler. Hele annenin inadı bir geçsin, hepsi bitecek. Kız, inan ki sen erkek simalısın ha. Ay senden sonra gelecek olan kesin erkek. Kız sen büyüyeceksin de abla mı olacaksın? Senin bir kardeşin mi olacak? Birlikte oyunlar mı oynayacaksınız bakayım? Aa, hoş geldin kızım, hiç duymadım geldiğini.
Hoş bulduk anneciğim. Duymamışsınızdır, öyle dalmışsınız ki konuşmaya. Anneciğim, sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen kızıma bir daha böyle şeyler söylemeyin. Meleğe kardeş falan gelmeyecek.
Ben de hemen demedim ki kızım, vakti gelince. Hem zaten yeni anne oldun. Melek biraz büyüsün değil mi ama?
Anneciğim bundan sonrası yok artık. Bunu kabul etseniz iyi olacak. Bu ilişki bitti, biz boşanıyoruz.
Sen ne diyorsun kızım?
Duydunuz anneciğim, biz boşanıyoruz. Günaydın. Anneciğim size afiyet olsun, ben çıkıyorum.
Günaydın. Tamam kızım, sana iyi günler. Ben de torunumla ilgilenirim.
Tamam anneciğim. Kolay gelsin Ayşe.
Kolay gelsin Gümüş Hanım. Şeref Hanım valizleriniz hazır.
Teşekkür ederim.
Anneciğim ne oluyor, ne valizi?
Kızım, sen anne dedikçe içim sızlıyor. Ama madem boşanmakta bu kadar kararlısınız, ne evinde ne de hayatında yerim yok artık.
Anneciğim lütfen böyle konuşmayın. Mehmet'le aramıza ne geçerse geçsin, her zaman benim annem olarak kalacaksınız. Siz böyle derseniz ben kahrolurum. Lütfen gitmeyin, yanımda kalın.
Yok kızım. Herkesin kendi evi. Sen de Ayşe ile çok güzel idare ediyorsunuz. Bana ihtiyacınız yok zaten. Hem ben de evimi, düzenimi özledim. Üstelik ben yokken meydan Dilruba'ya kaldı. Gidip yalıya bir el atmanın zamanı geldi değil mi ama? İnsanın evine, hayatına sahip çıkması gerekiyor.
Peki. Nasıl isterseniz öyle olsun. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Ne olursa olsun kapım size hep açık. Siz benim bir tanecik annemsiniz. Bana sırtınızı dönmeyin ne olur. Buna katlanamam.
Ah yavrum.
Bu ne demek Bahar? Hani kreasyonu tanıtacaktınız?
Şadoğlu ailesinde sürpriz an.
Gümüş'le yeniden birlikte çalıştığınızı duyuracaktınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne rezillik böyle?
Ay ne oldu Fikri Bey?
Daha ne olsun? Neymiş? İş ortaklığı başlamış ama evlilikleri bitmiş.
Mehmet Şadoğlu'nun basına yaptığı açıklama.
Kim söyledi bunları? Hem bitti filan da ne demek yani? Böyle ulu orta açıklama mı yapıyorsunuz?
Şey dedeciğim, vallahi ben de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Mehmet açıklama yapmış.
Canım yok öyle bir şey.
Vallahi öyle yazıyor.
Her yazılana inanırsak oho işimiz var demektir. Kafalarına göre bir yorum yaptılar demek ki dedeciğim.
Ateş olmayan yerden duman mı çıkar? Nasıl bir portre çizdiniz ki toplantıda böyle bir yorum yaptılar?
Haklısınız dedeciğim. Ben bugün gazeteye arar, haberin sorumlusu kimse görüşürüm. Şimdi izninizle benim çıkmam lazım.
Bahar kızım.
Efendim dede.
Söyle tekzip yayınlasınlar.
Peki dedeciğim. Ah Mehmet ah.
Kızım bak, mataran çantanda. Beslenme saati içinde tost koydum. Okuldan gelince kontrol edeceğim. Hepsi yenmiş olacak. Anlaşıldı mı bakalım?
Of anne ya, yine mi tost? Çok büyük yapıyorsun, bitiremiyorum.
Hmm, mızmızlanma yok. O tost bitecek dedim. Tamam mı?
Pınar, Nihan niye gelecekmiş?
Hı. Ne bileyim hayatım. Sana geleceğim diyene neden diye sorulur mu? Gelince anlarız, sana da haber veririm. Kızım, bak. Öğretmenini çok dikkatli dinle. Soruları cevaplarken sakın heyecanlanma. Bak o kadar çalıştın. Telaşlanıp yanlış cevap verme. Tamam mı canım? Tamam mı akıllı kızım benim?
Tamam anne ya. Daha ne kadar tekrar edeceksin aynı şeyleri?
Hadi kızım, sana sınavda başarılar.
Sağ ol anneciğim.
Hadi koş. Aşkım sana da kolay gelsin.
Sana da hayatım. Size de iyi dedikodular.
Hadi hadi.
Bak sakın Deniz'e kopya verme. Tamam mı? Sonra bozuşuruz ona göre.
Of şu erkekler. Biri kopya ver diyor, öbürü sakın verme. Ben sizinle nasıl uğraşacağım ya?